Herkese merhabalar. Kırklareli Pınarhisar Sütlüce köyündeyiz. Burada köye 2,5 kilometre mesafede 1950 metrekare bir tarlamız var. Elektrik direklerine yakın. Ulaşımı kolay. Tek tapu müstakil parsel. Köye 2,5 kilometre, Pınarhisar'a 15 kilometre, Kırklareli merkeze yaklaşık 37 kilometre mesafesi var. Asfalt yola 2 kilometre mesafede. Manzarası harika ve şahane. İstediğinizi ekip biçebilirsiniz. Tarım için elverişli, uygun, düz ve sağlam bir zemine sahip. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kırklareli Pınarhisar Sütlüce köyündeki 1950 metrekare tarlamız satılıktır. Herkese hayırlı günler diliyorum.